Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin, amin. Bugünkü dersimizin konusu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın guslü nasıl yapmıştır ve onun guslü hakkındadır. Bununla ilgili Efendimizin hadisi. Ve an Enes bin Malik'in radıyallahu anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme kâne yatufu ala nisaihi bi guslin vahid. Ahracahu ve lafzu li muslimin. Enes bin Malik Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tek bir gusülle bütün eşleriyle ilişkiye girerdi. Bu hadisten mezhep imamlarımız çıkarttığı hükümler. 1. Yeniden cinsel ilişkiye girmek isteyen kişinin gusletmesi vacip olmayıp en sonunda tek bir gusül alması yeterlidir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam da aynen bu şekilde yapmıştır. Çünkü diyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eşleriyle tekrar tekrar ilişkiye girdikten sonra tek bir gusülle yetinirdi. Yani o yetiniyorsa elbette ümmeti de tek bir gusülle yetinebilirler. Bu Efendimiz böyle yapardı. İkinci olarak da cünüplükten dolayı hemen gusletmek sünnettir. Yani adam, yani bir mümin, evet, cünüp olur olmaz hemen gusletmesi sünnettir. Hiç zaman kaybetmeden. Namaza kalkmak istediğinde hemen gusletmesi vaciptir. Eğer namaza kalkıyorsa hemen gusletmesi nedir? Bu sefer sünnet değil, vaciptir. Cünüp olan kimsenin gusletmeden önce yeniden ilişkiye girmek veya uyumak istediğinde adam yani ilişkiye girdi. Peki yani yatmak ister. Peki ne yapacak? Cünüp olan kimsenin gusül etmeden önce yeniden ilişkiye girmek, adam diyor ki daha sabah namazından çok var, bir daha belki ilişkiye girerim diye veya uyumak veya uyudu istediğinde abdest, böyle bir şey istediği zaman peki ne yapması gerekir? Abdest alması mustahaptır. Yani en az var ya, hemen gusletmiyorsa da en az bir abdest alsın. O abdest de küçük bir gusül hükmündedir. Bu hususta bütün sahabenin icmaı vardır. Yani sünnettir ki hemen gusletmeyen bir adam ne yapsın? En az eğer tekrar ilişkiye gireceğim diye veya da yani uyumak istiyorum, en az ne yapsın? Gusletmiyorsa da bir abdest alsın. Çünkü o abdest de en az küçük bir gusül hükmündedir. Üçüncü olarak da bir grup alime göre kadınları arasında kasım hükümlerine uymak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vacip değildir. Evet, kasım hükümlerine uymanın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için de vacip olduğu görüşüne göre düşünecek olursak, o zaman Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın bunun nöbet sırası gelen eşinin rızasıyla yapmış olduğunu söyleyebiliriz. Kasım nedir? Evet, hangi kadının sırasıysa o kadının sırası başka birisine vermemesi gerekir. Veyahut da yani onun ihtiyacını gidermeden başka birisinin ihtiyacını gidermesi, evet, sünnete aykırıdır. Peki eğer rızası varsa o hariç. Onun için burada diyor ki bazıları Efendimiz serbesttir. Yani illa mecbur değildir. Ama bazıları diyorlar ki yok, illa yani hangisinin sırasıysa onun rızasını almadan başka birisine gitmesi elbette sünnete aykırıdır. Bazıları da ne diyorlar? Vaciptir. Her neyse yani Efendimiz sünneti dairesinde güzel ameller Cenab-ı Hak hepimize nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.